Selamlar çok sevgili YouTube efendim, nasılsınız? İyi misiniz? O keyifler yerinde mi? O keyifler umarım yerindedir. Çünkü benim keyfim oldukça yerinde. Kendime kocaman bir kahve yaptım. Yanıma suyumu aldım ve Departed Away'e kaldığım yerden devam etmeye hazırım. Eğer diyorsanız ki ya ya seni yerim ya. Ne bu? Ne baklava deseni mi bu? Sen baklava mı aldın benim başıma? Şimdi sana neler yapacağım gör bakalım <laughs> diyorsanız efendim. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıda yorumlarda benimle buluşmayı unutmayın. Sonraki videolardan haberdar olmak için de çın çın şeklinde çanları çınlatabilirsiniz. Hazırsanız haydi bakalım kaldığımız yerden Departed Away. Ben diyorum ki havuz kulübüne gideyim. Yani yüzde yüz gitmem gereken yer benim kesinlikle ve kesinlikle havuz kulübüsü. Çünkü bence havuz kulübüsünde ben muhteşem birisiyle karşılaşacağım gibi bir his var içimde. Evet. İyi misin Haşmet? Dünden daha soluk gözüküyorsun. İyiyim, sadece daha okula alışamadım henüz. Akşam uyumak yerine oyun oynuyorsun. Sonra uykunu alamadığın için tüm gün kendini yorgun hissediyorsun. Ya anne, bunun oyun oynamakla ne alakası var? Her seferinde dönüp dolaşıp bu konuya getiriyorsun. Çok oyun oynama, çok oyun oynama. Başka seçeneğim yok ki anne. Tek sevdiğim şey bu oyunlar. Annemle benim ufak sohbetlerimiz <laughs> gördüğünüz gibi. Hadi yemeğini ye. Ben senin iyiliğin için diyorum. Tamam, tamam Haşmet. Dünyadaki en kötü anne benim, tamam mı? Dünyadaki en kötü anne benim. İnşallah ölürüm de kurtulurum. Allah canımı alır da kurtulurum inşallah. Kusura bakmayın, küçük bir anne taklidi yapmak istedim sizlere. Tanıdık gelmiştir hepinize diye düşünüyorum. Biliyorum anne, özür dilerim. Bu aralar insanlarla pek iyi anlaşamıyorum. Belki doğru kişiyle henüz karşılaşmamış olabilirsin. Herkes herkesle çok iyi anlaşacak diye bir kural yok. Sen de biliyorsun. Ben çıkıyorum. Beslenmeni unutma. Kalın giyin. Hava soğuk. Terli terli su içme. Tamam anne. Aa, gerçekten müthiş bir anneannesi. Ay. Geldi gene bu. Gene geldi bu zırtapoz. Ben de seni bekliyordum yeni çocuk. Merhaba Ruji. Bana başkan diye hitap etmeni söylemiştim. Neyse, okul çıkışında takılmak ister misin? Arkadaşlarla eğlenmeye gideceğiz. Niye seninle geleyim ben? Çok affedersin ama bana seninle gelmem için bir tane mantıklı ve iyi bir neden verebilir misin bana? Ay. Konuşsana! Sana bir soru sordum. B- bilmem ki. Olursam. Ya Haşmettin niye bu kadar ezo ya? Niye bu kadar ezozade bir tip yani? Bir tane geçirse mesela şuna, ya da geçirmeyin, hayır. Şiddet hiçbir şeyin çözümü değil arkadaşlar. Şey dese mesela, güzel kardeşim <laughs> bana biraz düzgün davran da canımız sıkılmasın sonra falan dese en azından. Güzel. O zaman saat akşam altıda okulun arka tarafına bulaşalım. Sakın geç kalma. Hal ve harekatları kes ya. Aa, Bayan Daisy mi? Bugün size bir duyurum olacak çocuklar. Son zamanlarda okulda kayıp vakaları yaşanmaya başladı. Resim kulübünden arkadaşınız Marcel'e ulaşamıyor. Hii.
Mahvolduk, mahvolduk. Eğer aranızda onu tanıyan varsa lütfen öğretmenleriyle konuşsun. Marcel şu zengin kız değil mi? Belki yine tatile gitmiştir. Marcel şu kendini beğenmiş kız mı? Üf, onun hakkındaki dedikoduları duydunuz mu? Beatrice arasında olan. Lütfen aranızda konuşmayın çocuklar. Bir şeyler biliyorsanız söylersiniz. En son gördüğümde bana bağırıyordu. Umarım bütün suç bana kalmaz. Artık dersimize başlayalım canlarım. Bugünkü konumuz İngilizce duygular. Duygularınızı açıkça belli etmeniz ve kendinizi ifade etmeniz çok önemli canlarım. Eğer yurt dışına çıkarsanız oradaki insanlarla daha güzel iletişim kurmalısınız. Bu ders herkes kendi düşünceleriyle ilgili bir paragraf yazacak. İstediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Tamamen İngilizce yazın. İsterseniz gününüzü anlatabilirsiniz. İsterseniz istediğiniz bir yemeğin tarifini yazabilirsiniz. Sizden tek istediğim kendinizi güzelce ifade etmeniz. Tamam mı canlarım? Hadi kağıtlarınızı dağıtıyorum. Güzel yazın. Siz nasıl isterseniz öğretmenim. Ne yazsam acaba? E, sorry my teacher. Excuse me. E, can I ask you something please? Thank you, thank you. E, or danke. Almanca'da yani. Anlatabiliyor muyum? Herkes kendi kağıdını verdi mi? Evet hocam, bütün kağıtları topladım. O zaman teneffüse çıkabilirsiniz. Çok fazla koşup yorulmayın. Haşmet, yanıma gelebilir misin tatlım? Sana bir şeyler söylemek istiyorum. Peki öğretmenim. Merhaba tatlım. Endişelenme. Kötü bir şey söylemeyeceğim. Yazdıklarını okudum. Biraz ilginç bir yazı. Duygularını ve düşüncelerini güzel ifade etmişsin. Sağ olun öğretmenim. Ama... Ama ne? Yazdıkların çok karamsar. Yaşadığın kötü bir olay varsa bana söyleyebilirsin tatlım. Kötü bir olay mı? Yani anlatmak istediğin bir şey varsa dinliyorum. Hocam o elinizdekini içmeseniz. Sınıfta yasaktır çünkü cezası var. <laughs> Cezası var hocam. Şey aslında var. Uzun zamandan beri unuttuğum bir anı. Tekrar hatırlamaya başladım. İlk başta çok tuhaftı. Sanki bu anı bana ait değil gibiydi. Ama sonra hatırladıkça bana ait olduğunu anladım. Bazen kabuslarımda görüyorum. Tatlım, ne tarz bir anı? Sizinle ilgili hocam. <laughs> Allah'ım tamam. Çok küçüktüm. Korsan olduğumu hayal edip rol yapıyordum. En iyi yardımcım da Happy'ydi. Unutmuşum. Ay seni yerim ben nasıl tatlı. Çok uzun zaman önce bir köpeğim vardı. Ah ne kadar şirin. Ama bir korsanın kılıca ihtiyacı olurdu. Yoksa köyleri nasıl yağmalayabilirdim? Sonra ne oldu? Babamın malzeme dolabını karıştırıp kendime bir kılıç yapmaya karar verdim. Malzeme dolabına bakarken bir kutu fark ettim. Aynı hazine kutusuna benziyordu. İyi bir korsanın hazine kutusu olmayı diye düşünmüştüm. Ama çok yukarıdaydı. Boyum yetişmiyordu. Sonra gidip bir sandalyeye çıktım ama hala zar zor yetişebiliyorum. Tam hazine kutusuna ulaşmıştım ki kaza oldu. Bir anda yüksekten düştüm. Babam genellikle benimle konuşmaz ama o gün bana çok fazla kızmıştı. Daha sonra kendimi hastanede uyanmış olarak hatırlıyorum. Ama doktorlar nasıl bu kadar fazla yaralandığımı anlayamamıştı. Küçük bir düşmeyle bu kadar fazla yaranın olmayacağını söylediler.
Çok üzücü bir anıymış tatlım. Şimdi neden o tarz şeyler yazdığın belli oldu. Bir gün aileni çağırabilir misin? Onlarla da konuşmak istiyorum. Tamam mı canım benim? Hadi şimdi gidebilirsin. Yine bir şeye ihtiyacın olursa söylersin. Tamam hocam. Bugün Laura'yı hiç görmedim. Adamlar! Hassiktir. Az önce ne oldu öyle? Merhaba. Hava ne kadar güzel değil mi? Birlikte Luna Park'a gitmek ister misin? Sen nereden çıktın böyle? Luna Park mı? Seninle hiçbir yere gitmem. Başıma onca iş açtıktan sonra utanmadan hala Luna Park diyorsun. Ben senin iyiliğin için diyorum. Baksana şu yazdıklarına. Kendimi güvensiz hissediyorum. Sanki okul gezisinde unutulmuş gibi. Üzerimde taşıdığım büyük var ama atamıyorum. Duygularımı ve en derin düşüncelerimi ifade etmekten korkuyorum. Korku. Çok duygulandım. O kadar güzel yazmışsın ki. Keşke benimle de böyle rahat konuşabilseydin. Hislerini neden bana anlatmıyorsun? Ben seni dinlerim. O kağıdı da nereden buldun? Yoksa öğretmenler odasından mı çaldın? Bayan Daisy'den rica ettim. Kendi kağıdıma bakıyordum. O sırada senin kağıdını da yerde buldum. Başkalarının yazdıklarına izinsiz bakmak çok kaba bir davranış. Kağıdımı geri ver. Yazdıklarım bende kalsa olmaz mı? İyi tamam, senin olsun. Ama bir şartım var. Yazdıklarımı asla kimseye gösterme. Merak etme. Senin yazdıklarını kimseyle paylaşmam. Ee, Luna Park'a gidiyor muyuz? Yeni açılmış. Orayı görmeyi çok istiyorum. İlk önce eve gidip kıyafetlerimi değiştirmem lazım. E, sen önden git olur mu? Tamam, seni orada beklerim. Ya Rabbim ya. Manyak kız gittiğine göre arkadaş bulmak için şansımı yine deneyebilirim. Bu sefer inanıyorum her şey farklı olacak. Ben de inanıyorum. Çünkü bu sefer havuz kulübüsüne gideceğim. Ay ya da finalde mi gitsem acaba havuz kulübüsüne ben ya? Belki finalde gittiğim kişiyle düşman olmuyoruzdur, sevgili oluyoruzdur. Sürekli kulüplere gidip arkadaş edinmeye çalışıyorum ama acaba bütün bu uğraşım boşuna mı? Üf, neyse en iyisi denemeye devam etmek. Müzik, kitap, kitap kulübü. Merhaba. Edebiyat kulübü burası mı? Ya edebiyat kulübü. Evet, evet burası. Peki, nasıl gidiyor? Ne? Kitap falan mı okuyorsunuz? Evet. Ha. E, bilgi alabilir miyim? Ne hakkında? Burada her yerde bilgi vardır da. <laughs> Kitaplarla ilgili. E, burada kaç tane kitap var? Ne yapacaksan ben de müteahhit gibi. Burada kaç kitap vardır? Sadece beş altı falan mı yapacağım? Ne alaka? Tam olarak on iki bin üç yüz seksen bir tane kitabımız var. Hepsini tek tek etiketledim. E, ne tarz kitaplar seversin? Aa, aslında çok fazla okuyorum. Biraz utanç verici. O yüzden her tarz kitabı severim. Yani Dostoyevski'nin kitapları çok güzel oluyor. Bence e, Dostoyevski biraz sıkıcı. Ben pek odaklanamıyorum. E, öyledir evet. Biliyor musun? Aslında Rus klasikleri, Gogol, Pushkin ama en sevdiğim Dönüşüm Beşi, Danzai kitaplarına bak. İnsanı yitirirken her an yerinde okur. Danzai hayatında çok ilginç bir adam. İnsan ruhunu incelen kitapları ne okuyamıyorum ki?
Ne kadar da... Dur! Dur! Anam akım derken bokum dedin, hiçbir şey anlamadık ki, bu ne ya? Aa, durmadın. Pancar motoru gibi dar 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 konuştun. Gogol dedin, Puşkin dedin. Ki ben Anton Çehov severim. Kültür, bilgi. Hani anlatabiliyor muyum? Var yani bende. Biraz dursaydın anlayacaktın. Özür dilerim canını sıktıysam. İnsanlar kitaplar hakkında saatlerce konuşabilirim. Sanırım bu yüzden kimse kulübe katılmıyor. Hayır hayır önemli değil. Dediklerinin çoğunu anlamasam da sevdiğin şeyler hakkında konuşmak kötü bir şey değil. Estağfurullah. O sizin teveccühünüzdür. <laughs> Estağfurullah atıyor ama yani bana. Dikkatinizi çekiyorum. Ben seni daha önce de görmüştüm. Bay Davis'in sınıfına doğru koşuyordun. Koşarak yanımdan geçtin ama gözlerin bana çarpmamıştı. Ya yani beni fark etmedin. E, cidden mi? Özür dilerim. Seni görmemiştim. Çok acelem vardı. Derse geç kalmıştım. Önemli değil. Sadece matematik dersine koşarak gitmen biraz absürt geldi. Ne- neden ki? Çünkü Bay Davis zaten hep geç geliyor. Boşuna kendini hırpalamıştın. Matematik hocası cidden sinirimi bozuyor. Burnunun ucunu görmekten bile aciz. Sinirini bozan ne? Hep derse geç geliyor. Bizi bekletiyor. Bazen matematik dersleri de çok sıkıcı. E, yine de bütün bu sebepler ondan nefret etmeye yeterli değil bence. Başka bir sebep daha mı var yoksa? Ee, şey, sınavları hep zor yapıyor. Onun yüzünden çok çalışmaktan kitap okuyamıyorum. Aptal Davis, aptal. En sevdiğim mevsim ne? Benimki Nil mevsim. <laughs> Teyzesinin aşkı. Teyzen seni yar yar teyzen seni. Teyzen seni hanım var teyzen seni izliyorsan bu <laughs> Kusura bakmayın, atak geçirdim. Sonbahar. Neden? Hafif rüzgar yaprakları çağırır. Otantik renkler düşerken şeyler dans eder altın hayallerle. E, işte sevgili yalanlar ve hepsi. Ya, burada bir şiir okuyor ya. Saçma sapalak bir şiir okuyor. Çünkü doğanın yavaş yavaş ölmeye başladığını görebiliyorum. Bütün yapraklar kuruyup dökülüyor. Hava karanlık ve soğuk olmaya başlıyor. Sanırım bu tarz şeyleri seviyorum. Ben daha çok evde kalmayı sevdiğim için pek bir fark yok. Yazın dondurma yemeyi seviyorum ama. Bir konuda bana yardım edebilir misin? Hangi konuda? Bana takıntılı olan bir kız var. Takıntılı mı? E, yoksa senden mi hoşlanıyor? Ne kadar romantik. Bununla ilgili bir hikaye yazabilirim. Ha! Bütün sahneler aklımda canlandı bile. <clears throat> Hayır, evet ama e, şey beni rahatsız ediyor. Aşık olmaktan mı korkuyorsun? Aynı bir hikayeden çıkmış gibi. Çok tatlı. E, neyse boş ver. Biliyor musun? Kütüphanede çok güzel bir şiir kitabı buldum. En çok okuduğum kitap o sayılır. Yazarının kim olduğunu bilmiyorum ama şiirleri beni derinden etkiliyor. Birisi elle yazmış ve buraya bırakmış. Bütün şiirlerini ezbere biliyorum. Mesela şu şiiri çok güzel. Küçüktüm, kayboldum dünyada. Saklandım duvarın arkasına. Farkındaydım.
Yalnızdım tek başıma. Kaptırdım kendimi bu sahte diyarda. Tanımak istedim insanları ve duyguları. Öğrendim yere düşüp tekrar kalkmayı. Ve bir daha hiç ağlamamayı. Çözemedim yine de içimdeki karmaşayı. Kaldım aynı noktada. Batıyorum sessiz boşlukta. Bana zevk veren tek şey birbirine karışan renkler ufukta. Duracak yerim yoksa, kimse beni tanımıyorsa nereye kadar gidebilirim? Hiç dinlenmeden bir bıçakta. Ateş gibi yanıyorum. Karanlıkta bitip tükenen, uzaktan kendimi izliyorum. Ben değilim sanki gülümseyen. Anlatmak istedim derdimi. Dilimde iğne, boğazımda diken. Nasıl bulabilirim kendimi, insanlığımı yitirirken? Çok güzeldi. Gerçekten kimin yazdığı belli değil mi? Hayır. Bu şiirleri yazanı çok aradım ama hiçbir ipucu bulamadım. Şu yazılara bir bakabilir miyim? Tabii ki. Bu sesler de ne böyle? Yoksa yine mi siz? He, sen, sen burada bekle. Ben gidip şu çifti uyarayım. Her seferinde buraya gelip <clears throat> kötü şeyler yapıyorlar. Bu arada ismin ne? E, Haşmet. Tanıştığıma memnun oldum. Benim ismim de Hitomi. Hemen geliyorum. E, tamam ben beklerim. Hitomi gelene kadar şu şiirlere bakayım. Aa! Arthur. Arthur. Yazarın ismi bu olmalı. Şiirin içine saklamış. Aa, kırmızılık buradan. Ay. Vasili. Vasili. Vaseline. <laughs> Tamam neyse. Hmm, cıvıtmayacağım. İnanamıyorum. Bu matematik öğretmeninin ismi. Bunu hemen Hitomi'ye söylemeliyim. Nerede kaldı? Hemen geleceğim demişti. Üf, hala şu çiftle kavga ediyor galiba. Belki de matematik öğretmeni bu şiirleri yazmamıştır. Sonuçta Arthur Vasili isminde birçok kişi olabilir. Gidip Bay Davis'e sorsam. En iyisi gidip kendisine sorayım. Eğer gerçekten oysa Hitomi buna çok sevinecek. <laughs> Hah. E, merhaba öğretmenim, müsait misiniz? Evet Haşmet. Aklına takılan bir matematik sorusu mu vardı? De, hayır hayır, başka bir şey hakkında bir soru soracaktım. Ne hakkında? Borsa tavsiyesi mi istiyorsun? Borsadan anlasaydım zaten öğretmen olmazdım. Hayır, acaba siz edebiyat kulübünde miydiniz? Evet ama bu yıllar önceydi. Sen nereden biliyorsun bunu? Şiir kitabınızı buldum. Olamaz. Ben onu saklamıştım. Bu konudan herhangi birisine bahsedersen seni okulda bırakırım, anlıyor musun? E ne ya? Birazcık sinirlenmiş olabilirim. Kusura bakma Haşmet. Bak, o şiirleri benim yazdığımı kimseye söyleme, tamam mı? Niye ya? Gayet güzel yazmışsınız. Beğendim. Ama çok güzel yazıyorsunuz. Neden? O şiirleri benim yazdığımı kimseye söyleme dedim sana. Anlayamayacağın şeylere burnunu sokma küçük böcek. Aa, lütfen Haşmet.
Niye bana böcek dediniz? Lütfen bu konudan hiç kimseye bahsetme. E, defteri nerede bulmuştun? Aslında tam olarak ben bulmadım. Hitomi kitaplıkta bulmuş. Demek şiirlerin bunca zaman ondaydı. Ben de her yerde arıyordum. Şu an defter sende mi? E, hayır, kütüphanede bırakmıştım. Pe- peki, kimseye söylemediğin sürece sıkıntı yok. Defteri bana geri getirebilir misin? Siz nasıl isterseniz. Bu arada gizli şifremi nasıl çözdün? Daha önce kimse çözememişti. Bilmiyorum. Bir anda kelimeler arasında bir bağlantı olduğunu fark ettim. Daha sonra baş harflerinizi birleştirip isminizi buldum. Oldukça zekisin. Aferin. Ee, benim biraz işim var. Üst sınıfların sınav kağıtlarını kontrol edeceğim. Ben okumayı bitirene kadar defteri bana getir, anlaştık mı? Sonra da senin problemlerini konuşuruz. E, tamamdır öğretmenim. İyi günler. Sen ne cüretle? E, ne oluyor? Defteri parçalamışsın. E, ama ben yapmadım, yemin ederim. Ne demek ben yapmadım? Kitabı en son sana vermiştim. En sevdiğim şiirleri parçalamışsın. Senin gibi insanların bana zorbalık yapmasından bıktım artık. Hepiniz aynısınız. Lütfen beni dinle, açıklayayım. Hayır. Bak ben kitabı burada bırakmıştım. Evet, parçalayıp buraya atmışsın. Hepsini tek tek topladım. Bak ben bıraktığımda defter sağlamdı. Yalan, yalan, yalan. Siz hep böyle yapıyorsunuz. Kulübüme gelip gözlüklerimle ve benimle dalga geçiyorsunuz. Aa, ben yapmadım ya. Ay önemsiz bir defter. Aa. Au, mahvolduk. Sen takıntılı bir insansın, asosyalsin ve kimseyle doğru düzgün konuşamıyorsun. Bu yüzden herkes kulübünde dalga geçiyor. Kendi hayal dünyanda yaşıyorsun ama gerçekler bildiğinden daha zor. Kimse seni ve kitaplarını umursamıyor. Birazcık hayal dünyandan çıkıp gerçek insanlarla iletişim kuramaz mısın? Zavallısın. İğrenç biriyim, neden böyle bir şey yaptım? Oh! Aa, aa. Siktir, kız kayboldu. E ben buradan gitsem iyi olur. Hey yeni çocuk, nereye gidiyorsun böyle? Seninle konuşmamız gereken şeyler var. Hadi dışarıda konuşalım. Aa! Dayak mı yedim? Ya çok ayıp ya. Yapmayın lütfen. Senin derdin ne? Biraz daha okulda olay çıkartırsan, aa! Başına buyruk davranırsan böyle olur. Bir daha hiçbir kulübe zarar verme, anlıyor musun? Ama ben... Kes sesini. Hadi gidelim çocuklar. Sana ne oldu böyle? Kavga mı ettin yoksa? Ben odama çıkıyorum. Dur bekle. Yüzündeki bu morluklar da ne? Kim yaptı bunu sana? Takılıp düştüm sadece. Rahat bırakır mısın biraz? O ben hemen anneme söylerim. Anda söylerim anneme. Artık dayanamıyorum. Artık dayanamıyorum. Artık dayanamıyorum. Yine de yarın şansımı son kez denemek istiyorum. İçimde güzel bir his var.
Çok sevgili YouTube, sizlerle buraya kadar gelmiş olalım efendim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer ki kötü bir gün geçiriyorsanız inşallah efendim bu video birazcık da olsa keyfinizi yerine getirebilmiştir. Ya da güzel bir günün içerisindeyseniz de inşallah yanınıza güzel bir eşlikçi olabilmişimdir. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıda yorumlarda benimle buluşmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sonraki videolardan haberdar olmak için çanları da çınlatabilirsiniz. Başka videolarda, başka serilerde, başka yerlerde görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bunu zaten biliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.